Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ki kanalımı ilk defa izliyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda öncelikli olarak dolar ve gram altın analizimizi yapacağız. Sonralıkla Bitcoin ve Ethereum analizimizi yapacağız ve ondan sonra devasa Binance listelemesiyle çok sert yükseliş yaşayabileceğini düşündüğüm bir altcoin'i sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, dolar T L kuruna baktığımız takdirde on sekiz T L üzerinde günlük kapanışlar yapmış bir dolar T L görmekteyiz. Bunun anlamı ise ilerleyen süreçlerde on sekiz T L'nin sağlam bir destek bölgesi olacağı ve buradan güç alıp ilerleyen süreçlerde çok daha sert yükseleceği olabilir. Zaten önceki videolarımızda birçok defa bunun analizini yapmıştık arkadaşlar. Dolar on yedi nokta doksan beş civarlarındayken on sekiz T L'nin çok önemli bir direnç olduğunu ve bunun üzerine çıkıldığı takdirde on üzerinde kalıcılığını sağlamaya çalışacağı ve aşağı inmesinin bir hayli zor olduğundan bahsetmiştik. Gördüğünüz gibi adım adım dediklerimiz gerçekleşti. Şu anda gördüğünüz gibi on sekiz nokta on T L'nin de üzerine çıkan bir dolar görmekteyiz. Buradaki yeni analizimiz şu şekilde arkadaşlar. on sekiz T L'ye kadar düşen bir retestler görebiliriz fakat on sekiz altına sarkan bir dolar göreceğimizi düşünmüyorum. on sekiz nokta onun üzerinde de kalıcılık sağlandıktan sonra ilerleyen süreçlerde sırasıyla on sekiz buçuk, on dokuz ve yirmiye giden bir dolar göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Zaten son süreçlerde yaşanan politikalar da dolarda kesinlikle pik yapmaya yönelik hareketler. Dolarda ilerleyen süreçlerde pik yapıldıktan sonra da dolara sert bir darbe vurulabilir ve sert bir düşüş yaşanabilir. Bu seviyeler de yaklaşık yirmi yirmi iki T L arasında olacağını düşünüyorum arkadaşlar. O civarlardan dolar T L düşürüldükten sonra çok büyük bir düşüş beklemiyorum fakat on yedi on sekiz T L civarına kadar bir düşüş yaşanabilir. Bu yöntem kısa süreli bir düşüş sağlayabilir fakat uzun vadede yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum. Bundan dolayı ilerleyen süreçlerde bu seviyeleri yakından takip etmekte fayda olabilir. Evet arkadaşlar, gram altın tarafına baktığımız takdirde ise henüz önceki videomuzda iki gün önce paylaştığım grafikte bin dokuz seviyelerinde bir gram altın gördüğümüzü paylaşmıştım. Bu seviyelerin de devasa bir alım fırsatı olduğundan bahsetmiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o seviyelerden yükselişler yeniden başlamış ve retest tamamlanmış. Zaten önceki videomda da bin T L'nin altına sarkan bir gram altın beklemediğimi belirtmiştim. Gördüğünüz gibi bin T L'nin altına sarkmadan retest tamamlanmış ve yukarı yönlü hareket yeniden başlamış arkadaşlar. Grafikte de zaten hangi bölgeden bahsettiğimi işaretledim arkadaşlar. İlerleyen süreçler için zaten gram altınla alakalı hedeflerimi belirtmiştim. Şu anda yeniden tazelemek isterim. İlerleyen süreçlerde gram altında bin otuz sekiz T L üzerinde kapanışlar yapıldıktan sonra ilk hedefim bin yüz T L olduğunu düşünüyorum.
Ondan sonralıkla ise bin üç yüz ve bin beş yüz T L'ye giden bir gram altın göreceğimizi düşünüyorum. Uzun vadede de zaten iki bin T L gibi bir hedefim var. Bundan dolayı ilerleyen süreçlerde bu seviyeler takip edilebilir. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasına baktığımız takdirde Bitcoin'de birkaç gündür konsolidasyon sürecinin başladığını söyleyebiliriz. Bu konsolidasyon süreci yirmi bin yedi yüz dolar ile yirmi bir bin beş yüz dolar arasında gidip gelmekte. Baktığımızda fiyat yirmi dört bin dolarlık direnç seviyesinden üçüncü kez reddedildikten sonra birkaç gündür düşüş gösterdi. Şu anda yirmi dört bin dolarda bulunan yüz günlük hareketli ortalama da fiyatı aşağı itmede rol oynadı. Şu anda Bitcoin aşağı kırıldıktan sonra elli günlük hareketli ortalamanın altında işlem görüyor ve üzerine çıkamadı. Bir sonraki teknik destek yirmi bin dolarlık önemli bir seviye olacak ve bunun altına bir düşüş kırılımı yaşanırsa on beş on altı bin dolara kadar bir düşüş yaşanabilir. dört saatlik zaman dilimine baktığımız takdirde fiyat büyük düşüş bayrağının üst sınırından dördüncü defa reddedildi. Doğrudan bir sonuca bakacak olursak fiyatı son haftalarda tutan yükseliş trend çizgisinin altına düşüyor. Şu anda bayrağın alt sınırı bir destek görevi görüyor fakat fiyat hareketi göz önüne alındığında bunun altında bir kırılma olası görünüyor. Bu da üç veya daha fazla bir dokunuştan sonra aşağı yönde kırılma eğiliminde olan bir düşüş bayrağı formasyonu olabilir. R S I göstergesi de aşırı satım durumundan yeni kurtuldu ancak halen ellinin altında olduğunu göstererek ayların kontrol altında olduğunu gösteriyor. Sonuç olarak kısa vadede en olası senaryo gibi görünüyor. Tabi bu bahsettiklerimin çoğu kısa vadeli tahminler arkadaşlar. Kısa vadede Bitcoin on beş on altı bin dolara düşse de bunun kesinlikle devasa bir alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Mesela sizi rahatlatmaya yönelik şu şekilde bir örnek verebilirim arkadaşlar. Geçen senelerde Bitcoin yirmi bin dolara kadar bir boğa yaşadıktan sonra üç dört bin dolarlara kadar bir geri çekilme yaşadı. Bu süreçlerde de Bitcoin'in bittiğini, tükendiğini ve piyasadan silineceğini söyleyen birçok kişi oldu. Fakat hepimizin de şahit olduğu gibi bir sonraki boğa çok daha güçlü ve çok daha yüksek bir seviyede geldi arkadaşlar. Yaşadığımız son boğa sürecinde üç dört bin dolarlı seviyelerden altmış dokuz bin dolarlı seviyelere kadar gördük. Bundan dolayı bu düşüşlerin kesinlikle büyük alım fırsatları olduğunu düşünüyorum. Tabi zamanı ve vakti olanlar için. Elbette Bitcoin gördüğümüz gibi kısa vadeli süreçlerde de güzel kazanç fırsatları verebilmekte. Zaten uzun süredir on sekiz bin dolar ile yirmi beş bin dolar arasında konsolide olan Bitcoin kesinlikle birçok kişi için harika fırsatlar verdi. Tabi bu fırsatları değerlendirmek göründüğü kadar kolay değil. Bundan dolayı bu piyasada biraz daha tecrübe kazandıktan sonra böyle kısa vadeli değerlendirmeler yapmak daha sağlıklı olacaktır. Özet olarak Bitcoin fiyatından bahsedecek olursak yirmi bin yedi yüz dolar seviyesi oldukça büyük öneme sahip bir destek noktası.
Bunun altına sarktığı takdirde yirmi bin dolar da önemli bir destek noktası olabilir. Fakat bunun altında on sekiz bin dolar ve on altı bin dolar gibi destek noktaları var. Yani aşağı bir kırılım gerçekleşirse on altı bin dolara kadar bir düşüş gerçekleşebilir. Tabi bunun olasılığı düşük olsa da böyle bir şey görmemiz mümkün. Üst seviyedeki direnç noktalarına baktığımız takdirde ise yirmi bir bin yedi yüz dolar önemli bir direnç noktası. Bunun üzerinde günlük kapanışlar yaşandıktan sonra long pozisyonlar açılabilir veya alımlar yapılabilir. Yani buradaki bir sonraki alım şu şekilde olabilir arkadaşlar. Ya yirmi bin yedi yüz doların üzerinde bir kapanış yapılması gerekiyor veya on sekiz on altı bin dolar seviyelerine kadar bir düşüş beklenebilir. yirmi bir bin yedi yüz doların üzerinde kapanışlar bizi yirmi dört bin dolarlı seviyelere kadar hızlı bir şekilde yükseltebilir. Bundan dolayı Bitcoin'de bu seviyeleri ilerleyen süreçlerde yakından takip etmekte fayda olacağını düşünüyorum. Ethereum tarafına baktığımız takdirde bin beş yüz dolar civarında güzel bir destek noktası olduğundan ötürü fiyat o seviyelerden toparlanma yaşadı. yüz günlük ve elli günlük hareketli ortalama çizgilerinin kesişmesi günlük grafikte destek görevi gördü. Bu seviye şu anda Ethereum'un daha fazla düşüş yaşamasını engelledi. Fibonacci destek noktasına baktığımız takdirde çekilme seviyesi bin beş yüz dolar civarındadır ve bunu göz önünde bulundurduğumuz takdirde burası çok önemli bir destek seviyesi haline gelmiştir. Bununla beraber makroekonomik genel bakışı akılda tutmakta fayda olabilir. D X Y yani dolar endeksi yeni bir yükseliş trendi başlattı ve önceki zirveyi kırmaya yakın. Bu durum hisse senetleri ve kripto paralar gibi riskli varlıklar için iyi bir haber değil. Doğal olarak yükseliş eğilimi gösteren Ethereum için yakın zamanda gerçekleşecek merge olayının yanı sıra piyasa değerine göre ikinci en büyük varlık piyasada bir düzeltmeden kaçınmamış gibi görünüyor. Ayılar fiyatı bin beş yüz doların altına iterse bu yükseliş yapısını geçersiz kılacaktır. Bu durumda yaklaşık bin üç yüz dolar civarında güzel bir destek bölgesi bulunmaktadır. Yani bu seviyeler olası bir düşüşte tekrardan test edilebilir. Böyle bir hareket gelecekte Ethereum'da yükseliş eğilimini biraz daha zorlaştırabilir ve konsolide sürecini biraz daha uzatabilir. Fakat merge güncellemesinin gelmesi ve ilerleyen süreçlerde dolar endeksinin düşüş yaşamasıyla beraber çok daha sert bir şekilde yükselen Ethereum görebiliriz. Son olarak güncelleyecek olursak en büyük destek noktası halen bin beş yüz dolar civarında yer almakta ve onun bir altında bin üç yüz dolarlık bir destek noktası bulunmakta. Buralar fiyatı güzel bir şekilde destekleyecektir. İlerleyen süreçlerde de en önemli direnç noktaları bin sekiz yüz dolar ve iki bin dolar civarında yer almakta. Buraların aşılmasıyla beraber ilerleyen süreçlerde iki bin üç yüz iki bin beş yüz dolar civarına giden bir Ethereum görebiliriz. Bundan dolayı Ethereum'da bu seviyeleri takip etmenin faydalı olacağını düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, son olarak da ilerleyen süreçlerde Binance borsalamasıyla çok sert bir şekilde yükseleceğini düşündüğüm bir altcoin'i sizlerle paylaşacağım. Bu altcoin hepimizin ismini çok sık duyduğu S E C oldu. S E C'yi incelediğimiz takdirde Binance borsasında olmayan ve Binance Smart Chain ağında yoğun miktarda tercih edilen bir altcoin olduğunu görmekteyiz. Geçtiğimiz süreçlerde Binance borsalamasıyla alakalı bir bildirge yayınlayan Binance C E O'su bunun oldukça önemli bir kriter olduğundan bahsetmişti. Yani bir altcoin'in Binance Smart Chain ağında yüksek miktarda kullanılmasının borsalamayla alakalı çok büyük bir etken olduğundan bahsetmişti. Bundan dolayı ilerleyen süreçlerde S E C'in Binance borsasında listelenmesi bence büyük bir ihtimal olabilir. Hali hazırda destek noktasına bakacak olursak sıfır nokta on sekiz sent civarı önemli bir destek noktası. Direnç noktasına bakacak olursak ise sıfır nokta yirmi dört dolar civarı çok önemli bir direnç noktası. Bundan dolayı alım yapmayı düşünen arkadaşlar bu seviyeleri takip edebilirler. Bu arada alım yapmayı planlayan arkadaşlar aşağı bırakacağım KuCoin referans linki ile indirimli kayıt olabilirler. Ve S E C gibi Binance borsasında henüz listelenmemiş birçok altcoin'e oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük anlatmak istediklerim buraya kadardı. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.